1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 114 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 114 aşağıdaki şiirleri şemada verilen başlıklar doğrultusunda karşılaştırınız. Geçmişten geleceğe doğru güzellemeler bayrağım, kılıcım, atım. Dinim, tarihim, sanatım. Benim ulu kainatım. Kaleme, kağıda sığmaz, her çiçekten bir dal yeter. Her devirden bir hal yeter. Her ufuktan bir al yeter. Cümlesini desem olmaz, ülkü, yürekler yangını. Şahin kuşudur ongunu. Yücede arar dengini. Alçacık dallara konmaz. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu Gülgül'ün tam ortasında ağlıyorum. Her akşam sokak ortasında öldükçe. Önümü arkamı bilmiyorum. Azaldığını duyup duyup karanlıkta. Beni ayakta tutan gözlerinin. Ellerini alıyorum sabaha kadar seviyorum. Ellerin beyaz tekrar beyaz tekrar beyaz. Ellerinin bu kadar beyaz olmasından korkuyorum. İstasyonda tren oluyor biraz. Ben bazen istasyonu bulamayan bir adamım, gülü alıyorum yüzüme sürüyorum. Her nasılsa sokağa düşmüş. Kolumu kanadımı kırıyorum. Bir kan oluyor bir kıyamet bir çalgı. Ve zurnanın ucunda yepyeni bir çingene Cemal Süreya. Cevap 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 114 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.